Biz Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim Fakültesi mezunları olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında da baş öğretmenimiz Mustafa Kemal'in izinde genç nesillere ilim irfan ışığımızı yaymaya devam edeceğiz. ATAM, Türkçe Öğretmenliği mezunları görev başında, bayrağın emin ellerde.
ATAM, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği mezunları görev başında, bayrağın emin ellerde.
ATAM, Okul Öncesi Öğretmenliği mezunları görev başında, bayrağın emin ellerde.
ATAM, Sınıf Öğretmenliği mezunları görevde, bayrağın emin ellerde.
ATAM, İlköğretim Matematik Öğretmenliği mezunları görev başında, bayrağın emin ellerde.
ATAM, Fen Bilgisi Öğretmenliği mezunları görev başında, bayrağın emin ellerde.
ATAM, Almanca Öğretmenliği mezunları görev başında, bayrağın emin ellerde.
ATAM, İngilizce Öğretmenliği mezunları görev başında, bayrağın emin ellerde.
ATAM, Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Öğretmenliği görev başında, bayrağın emin ellerde.
Ey ATAM, Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık mezunları görev başında, bayrağın emin ellerde.
ATAM, Resim İş Öğretmenliği mezunları görev başında, bayrağın emin ellerde.
ATAM, Müzik Öğretmenliği mezunları görev başında, bayrağın emin ellerde.